Dün akşam Kocaeli Gebze'de bir fabrikanın eski çalışanı İsrail'i protesto ettiği gerekçesiyle eski mesai arkadaşlarından 7'sini rehin aldı. Sosyal medyadan yayınlar yaptı, sprey boyayla duvara yazdığı yazıların fotoğraflarını paylaştı. İlginçtir, gerilim had safhada. Güvenlik güçleri operasyon için talimat beklerken rehin işçiler eylemcinin izniyle önceden hazırlığını yaptıkları doğum günü kutlamasını gerçekleştirdi. 9 saat süren ikna çabası sonuç vermedi. Şüpheli tuvalet ihtiyacını karşılamak isterken etkisiz hale getirilip gözaltına alındı. Rehineler de sağ salim kurtarıldı.
Bundan öte karanlıklar. Hadi söyle, kimin yaşayacağına kim karar veriyor?
İsrail'i protesto ettiğini söyledi, işçileri rehin aldı. Tuvaleti gelince operasyonla rehine krizi noktalandı.
Aldılar.
Şahsı almışlar mı?
Evet, şahsı almışlar.
Kocaeli Gebze'deki bir fabrikaya giren İbrahim Yeşil adlı saldırgan 7 çalışanı rehin aldı. O da fabrikanın eski çalışanıydı. İsrail'i protesto ettiğini söyledi. Fabrikaya girmeden hemen önce de sosyal medyada bu mesajı yayınlamıştı. İçeride ise duvara sprey boyayla Gazze için ya musalla ya ölüm yazdı ve videoyu sosyal medyadan paylaştı.
Bundan öte karanlıklar. Sen beni...
Özel harekat bölgedeydi. İkna çalışmaları ise sonuçsuz kaldı. Rehinelerin yakınları da endişeliydi.
Birkaç kere yazdı WhatsApp'tan. İyi izledi, bize bir şey yapmıyor. Sadece yaklaşanlara bir iki kere sıktı dedi. Yani doğru yalan bilmiyorum. Sağa sola ateş et dedi.
Beyefendi özel araç tahsis edilmesini istiyormuş. Ben tahsis ederim kendisine. Buyursun gelsin.
Bir fabrika çalışanının doğum günüydü. Arkadaşları hazırlık yapmıştı. Saldırgandan izin istediler. Tamam deyince de doğum günü kutlaması yapıldı. Çalışanlar kutlamayı sosyal medya hesaplarında canlı paylaştı. Zaman zaman işçiler, zaman zaman da saldırgan canlı yayın açtı.
Bundan öte karanlıklar. Hadi söyle, kimin yaşayacağına kim karar veriyor?
Saldırgan 9 saatin sonunda tuvalet ihtiyacı için rehineleri yalnız bıraktığında operasyon başladı. Şüpheli etkisiz hale getirilip gözaltına alındı. Rehineler de sağ salim kurtarıldı.
Yani aldılar.
Şahsı almışlar mı?
Evet, şahsı almışlar. Oradan içeriden eşi de aradı. Kuzenimi iyi olduklarını söylediler.
Rehinelerin hiçbirisine zarar gelmeksizin küçük bir operasyonla da etkisiz hale getirdik. Çünkü müzakereler sonuç vermedi.
Şüphelinin üzerinde iki silah bulundu. Olayla ilgili soruşturma açıldı.
Şu anda beyler girmeyin, giriş yok.